Bu mor patates işi bir süre sonra patlar mı ben onu bilmiyorum. Ben onu bilmiyorum.
Ya bir de bu belediyelerin bu manavcılığı, biri domates, biri patates.
İkincisi, geçmiş dönemde, geçmiş dönemle ilgili e, yapılan eksiklerin, açıkların, yani bir önceki dönemdeki Ahmet Dölekli miydi başkanın adı? Evet, Ahmet Dölekli döneminde yapılan olumsuzlukları, acayip acayip bir acayip acayip işleri, işte falan otuz ton tereyağı faturası almışlar, otuz ton tereyağı kullanmışlar vesaire vesaire birçok iddialar var.
Evet.
Buradan dillendirmek istemiyorum. Eminim ki Sayıştay müfettişleri gelecekler, bakacaklar, inceleyecekler ama e, mesela Ünsal Sertoğlu mor patates konusuyla da ilgilensin. Biz ona bir şey demiyoruz ama belediyenin birçok geçmişten gelen birçok problemi varken konuyu mor patates konusuyla belediyenin sorunlarını mor, mor patates üzerinden kapatır mı, kapatamaz mı? Bence kapatamaz. Böyle bir şey yok. Onun için Pasinler Belediyesi'nin mali yapısı yerlerde sürünüyor. Pasinler Belediyesi'ne geçmiş dönemde iş yapıp parasını al alamayan esnaf zar zar ağlıyor. Pasinler Belediyesi'nden alacaklı olup parasını almaya gidip de para yok. Dur bakalım ne olmuş? Aslında biliyorsunuz devlet kurumlarında devlette süreklilik esastır. Geçmiş dönem harcayınca yeni dönem, yeni gelen, yeni seçilen, yeni koltuğa oturan o parayı ödemeyecek diye bir şey yok. Birçok esnafın, tüccarın çok büyük problemleri var Hasankale Belediyesi ile ilgili. Hasankale Belediyesi'nin bu sorunlarını dururken mor patates üzerinden bu konuları kapatabilir mi Ünsal Sertoğlu? Ya da Cesim Bey'in dediği gibi çok iyi siyaset bilmek, mor patates konusuyla bu konuyu kapatmak mıdır? Bunun Bunlara bakacağız, bakmak gerekiyor. Ha Erzurum'a, Erzurum'a, Hasankale'ye mor patates de lazım, kırmızı patates de lazım, ayçiçeği de lazım, tarım da lazım, çiftçilik de lazım ama öncelikle belediyenin asli görevlerini yapması lazım. Belediye asli görevlerini yapamıyorsa mor patatesle uğraşmak garnitürdür efendim. Bu garnitürden işlerdir.
Bir de kilosu ne kadar olacak abi acaba?
Herhalde bu mor patates yemek için değil de sanayi üretiminde, kimyada falan kullanılacak bir e, patates türü. Çok da detayını bilmiyorum ama tabii Hasankale'de, Hasankale tabii ki patatesle anılıyor.
Eğer Hasankale patatesi ünlüyse varsın mor patatesiyle de ünlü olsun. Kırmızı patatesi, yeşil patatesi, sarı patatesi, hangi renklerde patates varsa her çeşit patates üretsin. Patatesle ilgili bir sanayi gelişsin. Biz bunlara bir şey demiyoruz, karşı değiliz ama Pasinler Belediyesi'nin dev gibi sorunları ve problemleri ve Pasinler Belediyesi'nde geçmişe yönelik yapılması gereken bir denetimin, bir mali denetimin yapılması gerekiyor. Bu konunun çok çok önemli olduğunun özellikle ben altını çizmek istiyorum.